Merhaba yine arkadaşlar, ben Doktor drilkerbike. Kanalım Doktor drilkerbike ve bisiklet dünyasına hoş geldiniz. Videoma başlamadan önce deprem felaketinde hayatını kaybeden yurttaşlarımıza Allah'tan rahmet, geride kalanlara sabır ve başsağlığı diliyorum. Yaralılara da acil şifalar diliyorum. Biliyorum onarılmaz yaralar açıldı insanların kalbinde, yüreğinde dayanılmaz şeyler yaşadılar. Ama bir şekilde hayat devam ediyor. Ben de uzun süreden beri bisiklet videosu çekmiyordum. Araya bu deprem felakette girince beklemek durumunda kaldım. Doğru olan da buydu zaten. Şimdi tekrardan yeni sezonda iki bin yirmi üçte e, bisiklet videolarımla sizlerle beraber olacağım. Kanalı daha önceden takip edenler elektrikli bisikletlerle ilgili videolardan beni tanıyorlardır. Ama ara ara elektriksiz olan modelleri de tanıtmaya gayret ediyorum. Bugün iki tane katlanır e, e, bisiklet modelini incelemeye çalışacağım. Sizlere Tekirdağ'dan sesleniyorum. Ramazan ayının son günlerindeyiz. Yakında Ramazan bayramı gerçekleşecek. Videoyu da Ramazan bayramının ilk gününde yayına koymayı hedefliyorum. Bugün sizlere tanıtmak üzere Carraro'nun iki tane katlanır bisiklet modelini getirdim. Flexi bu Carraro'nun katlanırlarına verilen genel isim. Flexi yüz yirmi bir var şu an elimde, e, V vitesli olanı. Bir de yüz sekizin Comfort yani kelebek gidonlu olan modelini tanıtacağım ve biraz da sizlere elektrikli bisikletlerden bahsetmeye çalışacağım. İsterseniz şöyle bir genel bakışla başlayalım videomuza. İki bisikletin birbirinden farklı olan özellikleri ilk başta sizin de uzaktan da görebileceğiniz gibi geometrilerindeki farklılık arkadaşlar. Selesinin kadrodan çıkış açısı yüz yirmi bir modelde daha farklı. Biraz daha sele ile gidon arasındaki mesafe daha yakın. yüz sekizin ise biraz daha geometrisi, daha ön arka mesafesi daha uzun. Tabii ki e, bu Flexi yüz yirmi bir dediğimiz model Carraro'nun en çok satılan, belki de Türkiye'nin en çok satılan katlanır bisiklet modellerinden biri diyelim. E, yüz yirmi bir yani yirmi bir denmesinin nedeni de e, üç çarpı yedi vites sistemine sahip olması, yani yirmi bir vitesli olması. Genelde pek katlanır bisikletlerde görülebilen bir özellik değil bu. yirmi bir vites. Ancak e, bu Flex yüz yirmi birde yirmi bir vites kullanılması yokuş tırmanışlarında bizler için avantaj oluyor. yüz sekizde de arkadaşlar arka aktarıcıda Acera'nın olduğu sekizli bir vites sistemi kullanılmış. Bunun yüz altı, yüz yedi gibi modelleri var. İşte biri altı vitesli, biri yedi vitesli.
altı vitesli de on dört yirmi sekizli bir ruble kullanılmış. yedi vitesli de aynı bunda kullanıldığı gibi on iki otuz ikilik bir ruble kullanılmış. Yani yedi ile sekiz arasında çok fark yok. Ancak altı aldığınız zaman öndeki ayna kol da elli iki dişli olduğu için yokuş tırmanışında zorlanacağınızı söyleyebilirim. Bütün bisikletlerde olduğu gibi katlanır bisiklet gruplarında da e, farklılıklar oluyor. Bazı avantajlı ve dezavantajlı durumlar oluyor. E, birazdan sizlere bunlardan bahsedeceğim. Bunlara bahsetmeden önce de, bunlardan bahsetmeden önce de e, Fırat Delan arkadaşımızın bir kanalı var. Geziniyor kanalı. Zaten biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Onda, orada çok detaylı katlanır bisikletlerle ilgili videolar var. Eğer benim videomdan yeterince bilgi sahibi olamazsanız, eksikleriniz kalırsa onun videolarıyla da e, takviye edebilirsiniz. Merak ettiğiniz soruların cevaplarını oradan bulabilirsiniz. Geziniyor Fırat Delan. Unutmadan tekrardan hatırlatayım. Flexi yüz yirmi birde arkadaşlar bu modelde Tektron'un V frenleri kullanılmış. Ön ve arkada. En azından bir markası olan ve gayet de yeterli. Eğer çok yüklü bir şekilde kullanmıyorsanız, yokuş aşağı çok yüklü bir şekilde inmiyorsanız e, sizi yeterince güzel bir mesafede durdurabilecek frenler. Ayrıca bu Flexi yüz yirmi birin mekanik diskli olan modeli de var ve bu yıl bu gruba hidrolik diskli modeli de eklenmiş. Eğer imkanınız varsa, maddi gücünüz el verirse hidrolik diskli olanını almanızı tabii ki öneririm. Çünkü katlanır bisikletlerde üzerinde orijinal olarak hidrolik diskli gelen model sayısı oldukça az. Hidrolik disk biliyorsunuz daha iyi tutuyor. Mekanik diskte ise hem ses sorunu var hem de kavrama zamanla kendini kaçırabiliyor. Tekrardan onu sıkmanız gerekiyor. Tekrardan ayarlamanız gerekiyor. Onun için alacaksanız ya Carraro'nun V Flexi yüz yirminin ya V frenlisini veya hidrolik disklisini tercih etmenizi öneririm. Ama mekanik disk kullanıp da memnun olan arkadaşlarımız da yok değil mi? Tabii ki varlar. Bu Flexi'nin en büyük esprisi dediğim gibi önde üç yapraklı ayna kol kullanılmış olması. Turney bir değiştirici kullanılmış. Hem önde hem arkada turney değiştiricilerimiz var. Önde arkadaşlar çark oranları şöyle yirmi sekiz, otuz sekiz ve kırk sekiz dişli üç tane yaprağımız var. Arkada da on dört, yirmi sekiz, yedili e, dişlimiz var. Zaten önde yirmi sekiz olduktan sonra arkada kaç olduğunun hiçbir önemi yok. Yokuşları gerçekten çok rahat çıkabiliyorsunuz. Katlanır bisiklet kullananların en büyük sorunları eğer yokuşlu bölgelerde de yaşıyorlarsa gerçekten yokuşlara çıkamamaktır. Onun için de zaten bu katlanır bisikletlerde genelde elektrikli modeller tercih edilmeye başlandı ve en çok katlanır bisikletlere uygulandı bu elektrik motorları. Ön janta veya arka janta olsun.
Onun için aralarındaki en büyük fark bu arkadaşlar. Yani yokuşlu bir bölgede yaşıyorsanız veya tırmanışlı rotalar tercih edecekseniz bence yüz yirmi birden şaşmayın. En azından yirmi bir vites seçeneğiniz olsun. Küçük çarkta çıkamayacağınız yer yok. Çok rahatça ben denedim. yüzde on eğimleri, yüzde on ikileri rahatça çıkabiliyorsunuz hiçbir sorun yaşamadan. Bisikletin ayrıca özelliklerine baktığımız zaman burada, e, Revo Shift denilen bir vites değiştirici sistemi kullanılmış. Hem önde hem arkada. Aslında bu böyle çevirmeli bir vites sistemi arkadaşlar. Çok da sevdiğim bir, e, değiştirme sistemi değil. Ama ön değiştiricide çapraza düşme durumlarını bakın şuradan görebileceksiniz. En azından engellemiş oluyor üretici. Yani birer tık yaparak değiştirdiğiniz için zincirin değeceği çaprazlıklara geldiği zaman en azından zinciri sürtmemiş oluyorsunuz. Ön değiştirici için bence ideal böyle olması. Eğer vites kollu olsaydı attığınız zaman bir veya iki olacaktı. Ara versiyonlarını pek uygulayamayacaktınız. Belki arka için bu kullanılmayabilirdi. Arkada daha vites kollu bir değiştirme sistemi olsaydı daha iyi olurdu. Ama buraya da bu sistem kullanılmış. Elciklerin kalitesi ve hissiyatı da gayet iyi. Bunu da bu arada belirtmeliyim. Ayrıca tüm Carraro bisikletlerde olduğu gibi e, teleskopik bir gidonumuz var. Yani yükseklik ayarını rahatlıkla yapabiliyoruz. Bunu şuradaki mandalı açarak, şuradaki mandalı açarak aşağı yukarı kaldırabiliyoruz. Ayrıca şununla oynadığımız zaman da e, gidonu öne arkaya alabiliyoruz. Bazı bisikletlerde mesela maliyetten kaçmak için burayı sabit tutuyorlar. Burada ayrıca bir, e, bir fonksiyon olması aslında değerli. Gidonun katlanma yeri arkadaşlar, tabii ki şu bölgeden katlıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle açılıyor ve katlanıyor. Bunu birazdan katlanmış halini size daha net göstereceğim. Belki arkadaşlar şuradaki malzemeyi merak ediyorsunuz. Bu tip markalarda Carraro'da var, işte Tern'de var, Dahon'da var. Bir de özellikle Brompton'larda var. Böyle üç vidalı önde bir bölme var. Siz buraya şu aparatı haricen alıp takarsanız buna bir çanta takma imkanınız oluyor. Çanta veya batarya takabiliyorsunuz. Özellikle Brompton'lar elektrikli hale çevirirken bu yapıyı kullanıyorlar. Carraro'larda da bu var. Ben de bunu AliExpress'ten satın aldım. İleride buraya batarya takma gibi bir planım var. Birazdan size bundan bahsedeceğim zaten. Katlanma mekanizması emniyet kilidi de arkadaşlar gayet kaliteli bir malzemeden yapılmış. Ancak bu zamanla açılıp kapanmaya bağlı olarak oynama, gevşeme gibi sıkıntılar yaparsa içerisindeki mekanizmayı biraz sıkmanız gerekiyor. Şimdi size bu bisikletin katlanmış halini de göstereceğim. Olduğunuz gibi bisikletimizi katladık. Bu sele borusunu bir miktar içeri indirmek için pay var kadroda. Buraya kadar iniyor. Daha fazla inmiyor. Diğer katlanır bisikletlerde mesela yüz sekizde bu boru, sele borusu kadronun içine kadar inebiliyor ama bunda inmiyor. Eğer şu arabanızda takılacak bir yer varsa bunu tamamen çıkartıp da isterseniz arkadaşlar Bunun üzerine de koyabilirsiniz. Böyle de durabilir. Yani böyle çok büyük bir sorun değil bu sele borusunun içine girmemesi veya boyunuza yeterli bir mesafede ise sele borusunu kestirebilirsiniz. Genelde bir kırk beş bir doksan, bir kırk beş bir seksen beş insanlar için katlanır bisikletler ideal. Biraz daha üzerinde göstereceğim yerler var kadronun. Tekrardan kuralım bisikletimizi. Flexi yüz yirmi birin üzerindeki lastikler arkadaşlar C S T marka. Bunların, e, şişirilme basınçları otuz beş ile kırk beş P S I arasında. Bu yüz sekiz serisinde ise arkadaşlar Schwalbe'nin kendi lastikleri kullanılmış. Bunların şişirilmesi mesela kırk beş ile yetmiş arasında. Onun için lastiklerinizin üzerinde şu lastiklerin yanaklarında yazan basınçlara mutlaka bakın. otuz beş kırk beş arasında olması önerilmiş. Kadro rengiyle uyumlu bir lastik. Bu bakır viyole diye geçiyor. Bu model daha birçok rengi de var bunun. Sarısı falan da var aslında baktığınız zaman. İşte bu yılda piyasada ayrıca hidrolik disk frenli modeli de var. Şurada görmüş olduğunuz suluk kafesi deliklerinin olması çok iyi. Ben daha evvelden Dahon'un Vibe D yedisini kullanmıştım. Onda mesela suluk kafesi yerleştirecek yer yoktu. Bunun düşünülmüş olması önemli. E, bu lastik şeyleri, pedalları arkadaşlar katlanabilir pedallar. Arabanızın içine falan koyarken veya yer küçültmek amaçlı bunları katlayıp da kullanabilmeniz için bu imkan sunulmuş. Arkada bir port bagajı var. İşte bir reflektörü var. Çamurluklu olması gerçekten iyi. Özellikle bu bahar günlerinde sürekli yağmur yağıyor ve, e, çamurluğu olmasa üstünüz başınız batacak. En, ayrıca bisikletiniz de çok kirleniyor. Bu çamurlukların olması, üzerinde takılı halde gelmesi gayet iyi. Şu taraftan baktığımızda şu mıknatıslar var arkadaşlar. Şuradaki mıknatısın şuradaki metalle birleşme yeri. Bu da önemli. Katladığınız zaman ayrılmaması için gerçekten sıkı tutuyor. Bu yüz sekizi aldığım bisikletçi nedense üzerinde bu mıknatısları göndermemişti mesela. Bu modelin de kendinde bu mıknatıslar var. Ben haricen dışarıdan mıknatıs almak durumunda kaldım. Belki bir showroom bisikletiydi bilmiyorum veya söküp başka bir modele taktılar. Benimkinden bu çıkmamıştı. Genelde internetten aldığım için böyle ufak tefek problemlerle karşılaşabiliyorum. Carraro markasının burada bir kablo toplamak için bir yer yaratmış olması, bir parça kullanmış olması da gayet güzel bir özellik olmuş. Bir farklı durum var. Belki dikkatli gözler görmüştür ama jantlar arkadaşlar bu yüz sekizli modelde Q R mandallı, yani Quick Release mandallı. Şunu açtığınız zaman hemen lastik kendi kendine çıkıyor. Burada da ön jantta bu var. Ön jant çok güzel, Quick Release'i var. Ancak arka jantta maalesef o yok. Sizin buraya büyük ihtimalle bir on dört on beş gibi bir anahtarı yanınıza taşımanız gerekecek. Lastik patlaklarında lastiği söküp iç lastiğinizi yama yapmak veya değiştirebilmek için. Bunu da aslında keşke öyle bir jant göbeği kullanılsa, quick release yapılsa çok daha güzel olacaktı. Çünkü her zaman insanın yanında anahtar bulunmuyor. Ve lastik patlaması da bisikletçiler bilirler. Gerçekten güzel bir turu kötü bir hale, zevksiz bir hale getirebilecek en önemli etkenlerden biri. Arkadaşlar her iki bisiklette de aynı. İşte Carraro'nun kendi üretimi olan çift, kat, e, çift katlı alüminyum jantları kullanılmış. Zaten kadrolar da alüminyum. Burada çelik olan tek parçalar bu bisikletlerin maşası daha sağlam olsun ve titreşimi daha fazla sönümlesin diye bunlar da e, çelik çatallar, ön maşalar kullanılmış arkadaşlar. İsterseniz belki de hepinizin merak ettiği bu aparattan bahsedeyim. Benim projem aslında bu bisikletleri elektrikli bisiklete çevirmekti. Ben bunları e, Kasım iki bin yirmi iki, Aralık iki bin yirmi iki gibi edindim. Ancak beklediğim Bike modeli henüz piyasaya çıkmadığı için bir türlü uygulayamadım. Birçok videomda Bike ile ilgili e, tanıtımlarda bulundum. Onları çeşitli bisikletlere uyguladım. İşte tur videoları falan çektim. Bunları da aslında ben Bike'li yapmak istiyordum. E, ön janta takılan bir motor, bir dönüşüm, elektrikli dönüşüm kiti bu Bike firmasının ürettiği. Birçok firmanın da var. Hem öne hem arka janta. Ben ön jant tercih etmemin nedeni işte kolay sökülsün takılsın. Ondan sonra arkadaki rubleyle falan uğraşmayalım. Onu tekrardan janta geçirmeyle uğraşmayalım diye ön jantı daha çok tercih ediyorum. Ee, bu yıl Bike normal bisikletler için F, e, V yirmi üç, katlanır bisikletler için de F, Fold'un F'si F yirmi üç diye bir seri üretti. Ve o demin gösterdiğim aparata o batarya kutuları takılacak arkadaşlar. Yani gidona takılmasındansa bataryanın o öndeki aparata takılacak. Eğer piyasaya çıkarsa Mayıs ayında, Haziran ayında ben onları da edinip size onların tanıtımını çekmeye çalışacağım. Benim buradaki amacım aslında işte Bike firmasının reklamını yapmaktan ziyade sizlerin daha ucuz maliyetle sağlam elektrikli bisikletlere sahip olmanız. Hatta daha önceden katlanır bisikletleriniz varsa onları daha az maliyetle elektrikli bisiklete çevirebilmeniz amacıyla çekiyorum bu videoları. Birçok firmanın da elektrikli motorları var. Ancak o bataryanın bu katlanır bisikletlerde ya arka E, port bagajın üzerine koymanız gerekiyor veya suluk kafesinin üzerine bataryasını koymanız gerekiyor. Bike'nin ise böyle ön taraftaki o üçlü vida yerine bu bataryasının konması hem e, estetik açıdan hem e, kullanım kolaylığı açısından, bisikletin dengesi açısından bence faydalı olacak. Onu da zamanı geldiği zaman, o e, motoru elde ettiğimiz zaman sizlere göstermeyi hedefliyorum. Akşam oluyor. Hızlıca sizlere yüz sekiz Comfort modelinden de bahsedeyim. Tabii ki ilk gözümüze batan arkadaşlar bu kelebek gidon. Kelebek gidonun fiyatı şu an araştırdığınız zaman bin bin beş yüz liraları buluyor. Güzel deri hissiyatı veren bir sargıda sarılmış, yol bisikletlerine özgü sargılardan gayet de güzel sarmışlar. Bazen bisikletler alıyoruz. Bunlar sarılmadan gönderiliyor çünkü. Gene teleskopik bir gidonumuz var. Yani yukarı doğru inip kalkabiliyor. Zaten bu bayağı yüksek. Aslında siz bu kelebeğin açısını da şuradaki sistemden ayarlayabiliyorsunuz. Bunu açarak bunu biraz daha kendinize çekebiliyorsunuz. Boyunuza göre ayarlayabiliyorsunuz. Bu böyle tam uzun turlar için ideal bir oturma pozisyonu sağlıyor aslında bu Comfort. Bu yıl yüz yirmi birin, ee, Comfort, yani böyle kelebek gidonlusunu göremedim piyasada. Belki önceki yıllarda o üretilmiş olabilir. Böyle bu bisiklet aslında beş altı yıldır olan bir model olduğu için yıllar içerisinde böyle ufak tefek farklılıkları oluyor bunların. Gördüğünüz gibi kadro farkı var ama gene burada suluk kafesi delikleri unutulmamış arkadaşlar. Hem önde hem arkada quick release mandal kullanılmış. En azından jantla ilgili bir sorun, bir lastik değiştirme yaşa-, sıkıntısı yaşadığınız zaman değiştirebileceksiniz. Ee, Schwalbe'nin Road Cruiser, ee, biraz da böyle patlak seviyesi, önleme seviyesi yüksek bir lastiği kullanılmış. Bunlar ikisi de arkadaşlar yirmi çarpı bir yetmiş beşlik lastikler ki bence yeterli. Daha kalına da çok gerek yok, konforlu. Buradaki fark belki gözünüze battı arkadaşlar. Şöyle büyük bir çember. Genelde bütün katlanır bisikletlerde böyle elli iki dişli bir ayna kol oluyor. Neden oluyor bu? Lastikler küçük arkadaşlar. Lastikler küçük olduğu için belli bir hıza ulaşmanız için buranın büyük olması daha ideal oluyor. Eğer buradaki mesela, e, siz yirmi sekizi otuz sekizi o, e, düz yollarda kullandığınız zaman jantlar da küçük olduğu için istediğiniz hıza erişemiyorsunuz. Onun için bunları elli iki yapıyorlar. elli iki. Arkada da on iki otuz ikili sekizli ruble kullanılmış ve Acera bir arka aktarıcı kullanılmış. Bu tabii ki Shimano sistemlerinde, e, Tourney Altus'tan sonra gelen bir sistem. Oldukça kaliteli bir arka değiştirici. Bundan sonra da zaten Deore sistemi geliyor arkadaşlar. Ancak katlanır bisikletlere daha önceden binmişler veya bir arkadaşında denemiş olanların yaşadığı problem bunda da mevcut. Böyle yüzde sekizlik, dokuzluk Yokuşlara çıktığınız zaman arkadaki en küçük rubleyi otuz ikiye bile alsanız gerçekten zorlanıyorsunuz. Ki ben yani bisiklete yıllardır biniyorum. Bayağı zorluyor. Ha ben görmedim mi bunlarla böyle dağları, tepeleri aşanları bu sekiz vitesli? Evet gördüm. Bu gözler uçmak dereye sekiz vitesli katlanır bisikletiyle tırmananları da gördü. Ama gerçekten zor. Terletir, yorar, nefes nefese bırakır. İşte ben bunun için böyle bir sekiz vitesli bir elektrikli bisikleti, markasına güvendiğimiz, sağlamlığına, kalitesine güvendiğimiz bir katlanır bisikleti elektrikliye çevirmek için şu parçalardan satın aldım. İşte buna dediğim gibi bir batarya, bir de ön janta bir motor eklediğim zaman en azından bataryamı bitirmediğim sürece çıkamayacağım yokuş olmayacak. iki yüz elli wattlık kuvvet benim herhangi bir yokuşu çıkmam için çok rahatlatıcı bir motor, bir kuvvet olacak. Frenlerimiz gene Tektro. Arka vites değiştiricimiz zaten gene Shimano'nun sekizli vites değiştiricisi. Buralara zil düşünülmesi gerçekten çok iyi olmuş. Fren kollarına, bisiklete estetik bir görüntü tak-, katmış. Arkada gene reflektörümüz var. Port bagajımızın olması her zaman için ideal buraya. Çünkü biz, e, istersek kendi sepetlerimizi takabiliriz, kendi çantalarımızı takabiliriz, alışverişte kullanabiliriz. Zaten arkadaşlar bu bisikletler daha çok tatil yörelerinde kullanılıyor. İşte arabayı çıkartmamak için veya motorlu bir taşıt kullanmamak için yakın mesafelere gidip gelebilmek için ve genelde de düz yollarda kullanılıyor. Yani benim tabii kişisel olarak özelliklere göre değişir ama bu sekizli yüz sekiz olsun, yüz yedi olsun veya yüz altı olsun böyle yüzde beşin altının veya yedinin üzerindeki eğimlerde yorucu oluyor arkadaşlar bunlar. Mutlaka ki kullanırsınız. Performansınız arttıkça daha da eğimleri tırmanabilirsiniz ama e, yaş grubunuza göre kendiniz karar verin. Kendi kilonuza göre, kendi performansınıza göre karar verin. Biraz yorucu olabilir. Bunları onun için böyle bir elektrik motoruyla elektriklendirmek, sonradan bir elektrikli kit takmak ideal olabilir. Tabii ki her zaman söylüyorum, mecbur değilsiniz. Keyfinize bakarsınız, nasıl içinizden geliyorsa, nasıl, neye ihtiyacınız varsa ona göre yapabilirsiniz. Çünkü çoğu insan da dediğim gibi sahil şeritlerinde kullanıyor bu katlanır bisikletleri. Zaten bunlar biliyorsunuz marinalarda falan böyle çıkmış, oradan şehir içlerine yayılmış, toplu taşımaya entegre olsun diye kullanılmış ve başlanmış ve kullanımı da gittikçe artmış ve sevilmiş, tutulmuş bisikletler. Ama yüz yirmi yeri hakikaten efsane. Ee, bu yirmi bir vitesle her yere tırmanabilirsiniz. En dik yokuşları bile. Çünkü dediğim gibi burada yirmi sekiz, arkada da yirmi sekiz olduğu zaman zaten birebir oranında çok rahat bir şekilde tırmanabiliyorsunuz arkadaşlar. yüz yirmi birin katlanmış hali de böyle. Aslında bunlar her iki modelde üçe katlanır bisikletler. Yani bu gidonlar, e, kadronun arasına girmiyor. Dışarıdan sarkıtıyorsunuz. Bunu da böyle arkadaşlar katlarken kadroyu çizmemeye dikkat etmeniz önemli. Burada tabii ki mıknatıslar birbirlerine değiyor. Birbirleriyle yapıştığı için Orada bir kadroya zarar verme gibi bir durum olmuyor ki bu başka katlanır bisikletlerde sıkça karşılaştığımız bir durum. Ama gene de gidonu da siz kadronun üzerine atarken kadronun üzerine değmemesine veya bir arabaya yüklediğiniz zaman araya en azından bir kağıt koruyucu bir karton koyabilirsiniz, bir bez parça koyabilirsiniz. Hasar görmemiş olur. Bunun selesi arkadaşlar kadronun içine kadar, ta dibe kadar inebiliyor. Ama rahatsız edici bir durum varsa taşırken bu seleyi de çıkartıp bisikletin üzerine koyabilirsiniz. Sele demişken seleler Selle Royal'in e, Rio modeli, her ikisinde de bence gayet yeterli seleler. E, zaman içinde alışılıyor seleye. Bir ay iki ay sürdükten sonra selelere alışılıyor. Böyle çok fazla sele masrafları yapmayabilirsiniz ama böyle çok da kronik bir rahatsızlığınız varsa tabii ki almanızda fayda var. O da gene kişiden kişiye değişen özellikler. Ama seleye baktığınız zaman eğer doğru açısını, doğru eğimini bulabilirseniz ve ön arka mesafesini de şuradaki ray üzerinden ayarlayabilirseniz kendinize özgü bir şekilde zamanla olacaktır bu. Yanınıza anahtarlarınızı, alyans setinizi alın. Yolda sürerken en rahat sürüş pozisyonunu öyle ayarlamanız daha iyi. Bir gün öyle sırf sele için çıkın. Hangisi? Böyle milimler çok önemli oluyor. Çok hassas bölge hakikaten kaba et. Bu selenin böyle bir sıfır nokta beş milim ön arkaya gitmesi bile rahatlatabilir. Birazcık eğim vermeniz bile rahatlatabilir. Gördüğünüz gibi yumuşak, jelli bir selesi var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, artık hava kararıyor. Elimden geldiğince sizlere Carraro'nun bu iki tane katlanır bisiklet modelini e, tanıtmaya çalıştım dilim döndüğünce. Bir de e, Nexus'lu bir modeli var. Bunların yedi vitesli Nexus arka aktarıcının kullanıldığı Nero diye geçiyor o da. Onu da artık başka bir arkadaşımız tanıtsın. Ben onu tanıtamayacağım. Yalnız size bir sonraki videom hakkında bir ipucu vereyim. Güzel İzmir diye e, bir model çıkardı sevgili Aydan Çelik'in tasarımlarıyla Carraro. Bir sonraki model tanıtımım arkadaşlar o sekiz vitesli Güzel İzmir bisikleti olacak. Biraz üzerindeki tasarımlardan ve işte teknik özelliklerinden bahsedeceğim sizlere. Biraz böyle sessiz, hareketsiz bir e, video oldu farkındayım ama e, yaşadığımız şu dönemde de belki de daha fazlası da olamazdı. Elimden ancak bu kadar geldi. Sizlerin hepinizi çok özlemiştim. Ara ara yazışıyoruz. Birçok arkadaşım oldu bu kanal sayesinde Türkiye'nin birçok bölgesinden. Bu yıl içerisinde tekrar yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Güle güleyin diyorum arkadaşlar. Hepinize sevgilerimi sunuyorum. Ayrıca unutmadan hayırlı Ramazanlar, Ramazan bayramınız da kutlu olsun. Yayınlandığı zaman çünkü Ramazan bayramı olmuş olacak. Görüşmek üzere.